Söylemeyin, duymasın sevdiğim, dayanamaz böyle bir acıya. Deplasmanda deyin, uzaklarda deyin, öldüğümü söylemeyin. Oh, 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 oh. Lay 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 lay. Eğer bir gün deplasman yolunda ölürsem otobüs ortasında Fener'in uğruna can verdiğimizi mezarın taşına iğneleyin, söylemeyin, duymasın sevdiğim, dayanamaz böyle bir acıya. Deplasmanda değil, uzaklarda değil, öldüğümü söylemeyin, söylemeyin, duymasın sevdiğim, dayanamaz böyle bir acıya. Deplasmanda değil, uzaklarda deyin, öldüğümü söylemeyin. Oh.